Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şeriflerini izah etmeye çalışacağız. Resulullah şöyle buyuruyor. Bu dünyada yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Demek ki bu dünyada gıpta edilmeye değer iki sınıf insan var. Bu dünyada gıpta edilmeye değer iki nimet var. Önce gıptanın ne olduğunu açıklayalım. Gıpta, başkasının elinde bulunan mal ve imkanların onun elinde kalmakla birlikte bir benzerinin veya bir mislinin de kendisine verilmesini temenni etmektir. Peki gıpta edilmesi gereken bu iki sınıf insan kimlerdir? Ve Allah'tan talep edilmesi gereken bu iki değerli nimet nelerdir? Bunlardan birincisi, Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse. Demek ki bir mümin kardeşimiz Allah'ın kendisine vermiş olduğu malı hak yolunda Allah'ın rızasını elde etmek için tüketen bir kardeşimizi gördüğümüzde o malın benzerini, mislini Allah'tan istememiz gerekir ki biz de o kardeşimiz gibi hayırlı işler yapalım. İkincisi ise Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına da öğreten kimsedir. Evet, Allah Celle Celaluhu bir kuluna ilim vermiş, o kişi ilmiyle amel eder ve başkalarına öğretir. İlim bu şekilde olursa faydalı olur. İlim bu şekilde olursa ilim olur. Alim ilmiyle amel eder, insanlara öğretirse gerçekten Peygamber Efendimiz'e varis olur. Rabbim cümlemizi Allah'ın rızasını kazanmak için malını sarf eden salih kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi ilmi öğrenip, ilmiyle amel edip insanlara faydalı olan salih kullarından eylesin. Amin.